İnönü'den bir Karabük geçti. Tomic'iyle, Emenikesi'yle. İnönü'den bir de Mustafa Kamil Abitoğlu geçti. Çaldığı ve çalmadığı düdükleriyle. İnönü'deki sahiden de heyecan dolu, kıran kırana bir mücadeleydi. Kolay kolay unutulabilir mi? Fırtına gibi geçen 90 dakikadan birkaç saat öncesine gidelim şimdi. Şubat ayında baharı yaşıyordu İstanbul adeta. Taraftar coşkuyla stada koşarken geçen haftaki Büyükşehir Belediyespor yenilgisinin kendilerini etkilemediğini söylüyorlardı.
Biz Beşiktaş'ı seviyoruz abi. Böyle oynasın, icabında kaybetsin yani.
Biz sadece Beşiktaş'ı izlemeye istiyoruz ya. 15'te 15 şart değil yani.
Televizyondan seyrettiğimiz zaman da bize zevk veriyor Beşiktaş. Bir de canlı izleyeceğiz Beşiktaş'ı.
Kaybetse de zevk veriyor mu?
Tabii ki. Tabii ki. Fazlasıyla yani.
İnönü'ye önce Karabük sporlular geldi. O sırada 5-5-5 diye bağıran bir grup taraftara Bülent yanıt verdi. Beşiktaşlılar çıktı sonra sahaya. Hakemler de ısınıyordu. Mustafa Kamil Abitoğlu Rüştü'yü görünce kısa bir mola verdi. Karabük sporlular ısınmaya çıkmadan önce aralarında sözleşti. Takımlar ısınırken tribünler de neredeyse dolmuştu artık. Beşiktaşlılar önce kendi futbolcularını çağırdı, ardından Emenike'ye seslendi. Ve son olarak da iki takıma sevgi gösterisinde bulundu.
Maç başlamadan Beşiktaş kulübesine yönelen idari menajer Tuncay Yanık o sırada bir cihaz gördü orada. Haberleşmek için de bu. Cezası nedeniyle tribünde olan teknik direktör Schuster için konulmuştu. Oysa bu yasaktı. Hemen kaldırttı. Ve sahaya çıkma zamanı. Maç başladı. Schuster locadaki yerini aldı. Takımı beklediği gibi oynamayınca yerinde duramadı. Elinde telefonu bir ara mesajlaştı. Sonra da içeri geçip bir süre konuştu. İlk yarıda en ilgi çekici anlar topun Emenike'nin ayağına geldiği anlardı.
Emenike sıyrıldı Toraman'dan, Emenike ceza sahasında, Emenike vuruyor yan ağlarda.
İkinci yarıda ise oyun daha da hareketlendi. Bazı pozisyonlarda gözler hakemdeydi. Ele avuca sığmayan Emenike sonunda savunmadan kurtuldu ve golünü attı. İşte bu golden sonra değişti oyunun gidişi ve Beşiktaş atakları başladı. Quaresma ısınırken kenarda Simao'nun çabası beraberliği sağladı. Quaresma girdikten sonra ataklar daha da sıklaştı. Bu sırada yardımcı hakem Şahan Yılmaz sakatlanmaz mı? Peşinden de o pozisyon yaşandı. Maç unutulmayacak anlarla bitti. Unutulmayacak biri daha vardı. O da Emenike'ydi. Önce arkadaşlarıyla birlikte taraftarı selamladı. Sonra da seyircinin ricasını kırmadı. İnönü'de bir futbol günü işte böyle noktalandı.